Keşke yapmasaydım dediğiniz şey nedir?
Ha, bununla tanışmak olurdu herhalde.
Sizin hanımefendi?
Benim de bununla tanışmak.
Ben de seni seviyorum aşkım ya. <laughs>
Doğmasaydım keşke. Fakir bir ailede doğmak senin suçun. Yok. Yanlış ol abi, onu kesersin.
Tabii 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 tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini.
Fakir bir ailede doğmak senin suçun değil, fakat fakir şekilde ölmek senin suçun.
Yani ne söyleyeyim ki? Yok, yok yani. Siz başkasına sorayım bu soruyu, benlik değil.
Ya pek yok ya. Yaptıklarımın her şeyin arkasındayım.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Beş ders bıraktım. Keşke bırakmasaydım o beş dersimi. Çok kötü mal oldu bana çünkü bunlar.
Keşke yapmasaydım dediğim şey.
Yürüyen uçak.
Keşke okusaydım. Ya okusaydım, keşke okusaydım. Başka bir şey istemiyorum. Ben çünkü okusaydım daha güzel şeylerin, daha güzel yerlerde olabilirdim.
Yapmasaydım dediğim şey iyilik.
Sınavım yani okul sınavlarına hala önem vermiyorum ama keşke verseydim ama vermeyeceğim büyük ihtimalle.
dört yıl kardeşim dedim. Sonra aşık oldum ona. Keşke demeseydim.
İnsanlara fazladan ilgi göstermek.
Hatalarımdan ders çıkarıyorum. O yüzden hiçbirinden pişman değilim.
Şu an her şeyi yani yapmışım, memnunum. Şükürler olsun. Öyle bir keşkelerim yok yani.
Benim de aynen öyle valla. Yok.
Doğmamak.
Ee, eşime kaçtım. Keşke yapmasaydım.
Yani şu ortamlara düşmeseydik, korona ortamına düşmeseydik, onu derdim yani.
Gelişim. Geldim, geldim pişmanım yani. Bir şeyden işte hayatta.
Ha. Evet, okula başlamayı hiç istemedim.